İçine diziyorum. İkiye katlıyorum. Şöyle uç kısımlarını iyice sıkıştırıyorum. Şöyle şu şekil yapıyorum. Bütün poğaçalarımı bu şekil yaptım. Şimdi üzerine yumurta sarısını ve biraz yağ karıştıracağım. Üzerine süreceğim. Bir tane yumurta sarısını ayırmışım. Şöyle biraz daha sıvı yağını ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Şöyle üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Evet arkadaşlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şöyle üzerine bol susamları serpiyorum. Şöyle tekrardan çizikler ekliyorum. 180 dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Bakın hepsini üzerine bolca susam döktüm ve birazcık beklettim. Bıçakla çizikler attım ve şimdi fırının orta katına yerleştiriyorum. 190 dereceye ayarladım fırını. Kaşarlı.